Öf, ben ne zaman sevgili bulacağım ya? Bu on dört Şubat'ta yine yalnız geçecek arkadaş. Çok sinirliyim. Çok üzgünüm. Yok mu bir hatun, dostlar? Aman Allah'ım, o ne? Bir kız. Allah, buldum galiba. Selam, tanışalım mı?
Hadi git oradan be şapşal.
Benim ne yapıp ne edip bu kızı kendime aşık etmem lazım. Başka türlü olmayacak. Ne yapsam acaba? Ne yapsam da kendime aşık etsem? Ona bir kutu hediye etsem acaba bana aşık olur mu? Beni sever mi? Aa, yine karşılaştık. Şşt kız, bir baksana.
Yine mi sen? Ne istiyorsun?
Benimle sev olur musun?
Düşünmem lazım.
Baksana bir hediyem var. Al, senin olsun. Sen kullan.
Aa, bana güç taş mı aldın? Çok mük. Teşekkür ederim.
Güle güle kullan. Artık sevgili miyiz? Çıkıyor muyuz?
Evet.
Sevgililer günün kutlu olsun.
Senin de.
Bize yine yalnızlık düştü aga be. Ne yapacağız yine? on dört Şubat sap geçiriyoruz değil mi? Var mı bizim gibi sap geçiren? Ah be. Bir gacı yok, bir manita yok. Aha, birini gördüm. Selam güzellik.
Oğlum bak git.
Aga bu kızlar niye böyle ya? Selam veriyorsun sanki dövecek gibi algılıyorlar ha. Öf ya. Bize bu hayatta mutluluk yok. Garibanın yüzü gülür mü hiç? Gülmez aga, gülmez. Şunları kırayım bari. Aha, tekrar buldum seni. Selam güzellik.
Söyle bakalım.
Senin için kutuları kıracağım bak.
Ay.
Al bak, bu senin olsun. Benden sana hediye.
Teşekkür ederim.
Yaşasın, güldü. Artık benim de bir manitam var. Sevgililer günün kutlu olsun.
Senin de.
Bir sevgili bulayım. Bırakacağım bu serseriliği. Düzgün bir hayatım olacak. Adam gibi olacağım. Adam gibi adam olacağım. Çok üzgünüm. Arkadaşlar var mı sizin de sevgiliniz? Ben yine sapım. Yine sevgilim yok. Sevgililer günü kutlayamıyorum. Üzgünüm. Aman tanrım. Bir kız. Merhaba hanımefendi.
Was?
Aa, yabancı çıktı bu. İsyan. İsyan. Yok arkadaş. Ben kimseyi bulamayacağım galiba ya. Öf ya. Bir tane aldık, yabancı çıktı. Ben buna Türkçe öğretirim. Merhaba.
Was machst du?
Hello hello. Bak ben sana hediye vereceğim. Gel al. Hediyeni al. Gel arkadaş olalım.
Oh, danke schön.
Bak hediyeni al. Al al hediye. Ben vermek sana hediye, al buyur.
Oh, Schatz.
Kaybol. Ah. Merhaba. Gel gel.
Oh, Schatz, ich liebe dich.
I love you, I love you. Ha vallahi kabul etti ha. İyi taktik. Teşekkür ederim. Sevgililer günün kutlu olsun.
Dankeschön, Schatz.